Ne başlayalım? Burası Longsword start gibi ya. Abi DC. Kim bu? Gel. Bu şey miydi la? Yok. Ha. Allah, bir şey oluyor.
Ya my bad. Bak.
Oynayabiliriz belki de. Nasus niye AFK ya? Level 1 all-in atla insene. Atalım mı?
Bence kötü ama istersen atarız.
Niye? Atabiliriz ya.
Okey, Twitch'e focus atarım ben.
Cleanse'im var. Ignite'ı heal'ından önce atman gerekiyor ama.
Tamam, direkt atarım ben o zaman trade'de.
Heimer'a belki. Ne diyorsun?
Direkt flashlayacağım eğer bakıyorsak.
Yok, flashlama. Range'ine girerse uç işte.
Okey.
Adamlar zonlanıyor bak, korkuyor senden. Okey yani. 2'yi bekleyelim. 2'de daha şey yapabiliriz. Ya bu kadar da korkmayın. Base'den oynuyor adamlar. Ne yaptık burayı?
Biraz öne gelseler flash engage atacağım da. Çok girdiler.
Okey. Pushlamalarına izin vereceğim biraz.
Ama baktım.
Orada hiç iyi gözükmüyor ama. Kaçıyorum ben.
Biliyor muyuz? Tamam. Skill'lerim dönüyor.
Yok yok yok. İyi değil. Fiddle belki bakabilir.
Ay bence çok deep girdim.
Vision olsa bu arada bakardım. Vision kayboldu ya, o sıkıntı yaptı biraz. Gözüküyorsun, çalıda değilsin. Wave biraz büyük. Fiddle'ı bekleyelim. Okay, go. La o ne Fiddle? Var mı bir şey?
Skill yok. 2 saniye Q.
Ah. Sen de mi öldün? Oo, çok kötü oldu ya. Fiddle direkt flash Q atsaydı ya. Hiç problem değil, hallederiz. Samira Rell güçlü bir ikili.
Yetişemiyorum.
Hadi.
Çok güzel. Onu da alırsan çok iyi.
Let's go.
Nice.
Wave de freeze'li mi peki? Çok pushlamasın o wave ya. Freeze kalsın hadi. Okey, lane de çok iyi. Süper.
Bilmiyorum. Heim'de taretler kurulmuş.
Bekle orada, girme girme. Aa bak bak bak.
Ha, bu okey gibi. Ha şey burada.
Bak bak bak.
Singed burada. Skill'ler yok benim.
Oğlum Singed niye burada? Fiddle niye base'in dışında?
Bizim mid geldikten sonra yürümedi bir de.
Collector bitti. Olsun. Olsun. Nasus toptan bayağı bir şey kazandı da. Word değil tabii yine de.
Okey.
Soru işareti olmasın. Range'indeyse birisi gir, okey.
Okey.
Ben hayır demediğim sürece. Mesela süpersin. O ne? Minyon muydu o adam? Ne olarak geldi bu?
Aa, minyonlara bakmadım ya. Direkt engage attım ben. Benim hatam.
Ya ben de yani fark etmedim. Neyse. Olsun diyelim ya. Canım sağ olsun. Ya böyle oynamalıyız. Böyle devam. Problem yok. Anca bu şekilde. Hadi oğlum Fiddle bir işe yara. Oy! Let's go. Koş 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 koş. Yürü. Orada dur. Şurada dur. Şurada. Geçirme. Ya hayır hayır hayır. Görünmez gelecek. Okay. Bak ya hızlıca. Devam. Bu kadar.
Çok güzel.
Minyon mu? Yine adam bok tür bir şey olarak gelecek galiba.
Neeko mid'de.
Okay, dive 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 gel. Orayı boş ver. Bir de alsınlar. Problem yok. Bir plate'i çalmamaya çalış. Ya, problem yok.
Aldım, evet.
Okey, geçirme buradan. Ya orada dur ya da.
Böyle bakacağım buraya. Şuraya ward geldi.
Adamlar bize, Fiddle ölüyor.
Evet. Çıkalım mı buradan, girelim mi?
Ya bakılabilir.
Aa, Triss de geldi.
Bekle. Bak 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 bak. Bundan başla. Okey, çık. Çıkarsan süper word. Çıkmasan da okey. Fiddle trolledi ya burayı. Fiddle buralarda. Fiddle'ı bait diyelim bir şeyleri. Burada Neeko muhtemelen. Bait de sen böyle int diyormuş taklidi yap.
Çok önde duruyor bence. Triss de geliyor.
Bir şey oluyor. Lan bu ne ya? Fiddle'a yazdım burayı. Neyse. İğrenç bir karakter.
Ultisi de gözükmüyor bir de. Hiç reaksiyon da vermek imkansız zaten.
Ya gelecek patch 0.25 saniye gözükecek de o zamana kadar biraz çile bu karakter. Draktharr bitti. Resetle oynarım artık. Demin ölmezdim Draktharr olsa da. Burada bir triple mı attık ya? Bir anda.
Çok kalırlarsa geliyorum ben de, oynarım oraya.
Gel kovala bunları. Kovala kovala. Muhtemelen bana bakacaklar.
Drake'e girebilirler. Orada yakalarız aslında.
Drake'e oyunu ulti atsın ezreal.
Ama Fiddle'ın
Ulti atsın ezreal.
G-Win trade ya herif. Next level. Bakabilirsin.
Güzel.
Ona kovala. Yetişebilir misin?
Twitch var arkada.
Gel bu Twitch'i boş ver lan. Şuraya bak. Gel buraya gir. Bak, bak gördüğünü. Flash'ım var.
Güzel. Skill'lerim yok.
Lan nereye gittin? Aa, oğlum istesem yapamam lan bunu. Gördün mü? Neyse güzel. İstesem yapamam bunu ya.
Okey. Nasus gelmiş bu sefer bari.
Nasıl? Helal oğlum. Aferin oğluma. Oyunu kazandığımız yer oldu ama bir şaka bir yana. BT de bitti. Çok güçlüyüm ben. İyi oynuyorsun. Aynı şekilde devam. Gördüğüne gir. Bırak. Döneceğim.
Skill'lerim yok benim.
Bak. Singed'i öldürmek istiyorum. Treasure Hunter'ım var. Huntlamaya geliyorum. Rum. Gel buraya şuna bak.
Atıyorum ben de. Size doğru koştu. Güzel.
Direkt yani yaparsın bir şeyler.
Okey, direkt bakıyorum.
Gel geldim geldim geldim. Rollemiyor mu la o? Ne yapıyor?
Flash atmayacağım. Nice.
What the fuck? Neye güvendi ki? Neeko da botta. Oğlum nasıl? Nasus köpek değil mi? Rengar köpek mi? Yok, Rengar kedi. E bu Rengar'la Nasus kardeş değil miydi?
Renekton'la yok.
Ha pardon.
Onlar nasıl?
E o da timsah. Daha kötü. Nasıl bir çiftleşme olmuş orada? Dive'la burayı. Singed olacak galiba.
Singed mid'de.
Manam bitti ya.
Twitch görünmez gelebilir.
Manam bitti, ben çıkıyorum. Şurada dur.
Okey.
Öldük.
Geri çıkalım burada direkt.
Kaç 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 kaç. Şuna bakın. Oradan şey geliyor galiba. Şöyle bir şey çizdik. Birden baktım buna sonra. Okey. 200 gold'dan bu arada şeyim bitiyor ya.
Zıplayalım.
Çalma ama onu ya.
Tim geldi mi? Kuleye vuracak mısın?
Şu kuleyi de al. Alalım kuleyi. Base atalım. Neşe oynayalım. Dragon'ı boş ver. Lens Lens de var. Geliyorum buraya. Neredesin sen? Base'desin. Oynanır. Playable. Playable.
Oldunuz orayı herhalde.
Bunun jump'ı var mı?
Ne iş yapabilir miyiz biz?
Neş yapabiliriz. Ama şunu bir kovalayıp öleceğim gibi ya. Neş yapalım. Zıpladı bu arada. Zıplaması yok.
Okey.
Boş ver onu. Neş'e gidelim. Ya sponsorlarımız ayrıyeten var tabii de Twitch şeylerinden bahsediyorum ben. Bakabilirsin buraya.
Ben CC'den çıkamadım.
Bir şeyler oldu orada. Ne oldu bilmiyorum. Yardım et. Yardım et. Öldük mü?
Twitch yaşıyor bu arada.
Bir şey geliyor buradan. Adam burada. Kör mü bunlar? Oo, benim damage'e bak. Ha! Aa!
Twitch görünmez.
%40 crit'li Samira build'ı. Bu da değişik bir şeymiş. 397 AD var ama crit yok. Okey gibi ya chat. Ne diyorsunuz? Bitiririz ya.
Benim flash'ım var.
Mid'den yürü, mid'den yürü.
Engage bakabilirim.
Şöyle devam et. Sonra bak, topa bak. Bak Since bak lan. Bakabilirsin.
Go.
Penta, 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 penta. Give me the penta man. Give me the penta man.
Hareket hızını bastım.
Ver, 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 ver. Phenom gel buraya. Phenom. Let's go. Oğlum bizim bu duo ne böyle? Barış. Hı?
Taşınıyorum gibi hissettim ben birazcık da.
Yok estağfurullah. Sen güzel dinliyorsun. Senin öyle bir özelliğin var. Böyle bazıları dinleyince de yapamaz ya. Sen dinleyince yapıyorsun. Hani böyle azıcık şey yapsan akar gidersin. Güzeldi. Bu boruyu da kime armağan edelim? Erotik Resul ikinci ayını kutlamış. Sana armağan edelim Resul. Olur mu?